Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin özel görüntülerinden, özel karelerinden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerini, en özel karelerini, en samimi paylaşımlarını sizler için muhteşem videolar haline getirip sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.